Selamun aleyküm mümin kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte iyi kahve, güzel kahve oynayacağız. Bunun eski bir tane oyunu vardı. Güzel, iyi pizza, güzel pizzaydı. Onu oynamayacağım. Çünkü bu da yeni çıkmış. Yeni çıkmışken oynayalım dedim. Çok uzatmadan geçelim. Başlıyorum. Direkt start'a bastım. <coughs> Bekliyoruz. Oo, içerisi bayağı iyi. Evet. I'm so glad. There. Bir dakika ya. Bir dakika. Kardeşim. Bunu Türkçe. Ya arkadaşlar, telaffuz kötü ya. Tamam. Ay, şehre yeni bir barista geldiği için çok heyecanlıyım. Merhaba. Bu kahve işlerinde ben de biraz yeni sayılırım. Dükkanım hemen kaçtı. Güzel. Adım Maisie bu arada. Tanıştığımıza çok sevindim. İlk gün nasıl geçiyor? Heyecanlandım aga. Çok heyecanlıyım. Kahve yapmayı müşterilerle tanıyayım. Neyse. Taşımayı ve kahveyi dekore etmeyi iple çekiyorum. Devam et. Kahveni denemek isterim aslında. Bana bir espresso yapar mısın? Tamam. Yapak aga. Mutfağa hoş geldin. Burada müşterilere servis edeceğin içecekler yapacaksın. Tamam, yapalım. Evet. Bir dakika. Arkadaşlar. Kaşınıyoruz ya. Arkadaşlar, sizi nereye alsam ki, bir dakika. Heh, şöyle daha iyi galiba. Bir dakika. Basılı tutuyorum. Gördüğünüz gibi. Evet, bunu yaptım. Şimdi öğütülmüş kahveyi sıkıştıralım. Tamam. Tamam. Yaptım. Demlemeye hazır. Bunu tekrar oraya götürdüm. Elim nasıl elim hep gözüküyor ya. Evet. Buna bastık. Oldu galiba. Bunu tabağa koyduk.
Vay, keşke benim kahvemin tadı da böyle olsa. Sınamaya kesin geçersin. Sınama mı? Sınama da ne dostum? Şöyle alacağım sizi. Biraz daha gidemiyor. Dünya Kahve Federasyonu DKF sınaması işte. Tüm yeni baristalar için aşırı önemli bir sınav. Eminim yakında ne olduğunu duyarsın. İlginçmiş diyeceğiz. Şimdi gitmem lazım. Müşterilerim beni bekler. İlk gün çok güzel geçti barista. Teşekkürler. <coughs> Biraz hastalandım ya. Açıldığına çok sevindim. Yeni kahveler denemeyi severim. Rica ederim kardeşim. İşe gidiyorum da bana espresso lazım. Tamam kardeşim. Şunu alıyoruz. Şöyle. Tamam, basılı tutuyorum arkadaşlar. Tamam, şimdi bunu sıkıştıracağım. Bitti. Şimdi bunu buraya attık. Bardak koyduk. Tamam. Güzel. Tam yeşilde durdurduk. Buyur ablacığım. Ah, nefes alamıyorum. Buyur abla. Buna da şükür. Yani şükür. O ne lan? Şey geldi. Ne diyorlar ona ya? S ile başlıyoruz. Ha, sırık sırık. <laughs> Oo, yeni bir barista demek. Americano'nu deneyebilir miyim? Tamam. Americano sıcak suya eklenmiş espresso'dur. Tamam. Bardağı aldık hocam. İlk olarak bunu öğüteceği yaptık. Basılı tutuyoruz. Şöyle aldım arkadaşlar. Yoksa olmayacak. Evet. Sonra bunu tekrar buraya mı alıyoruz? Makineyi tamam çalıştırdım abicim. Bak bunda hızlı ilerliyor. Herhalde sıcak suyu daha fazla koyacağız. Tamam, bunu buraya aldık. Ha, tıklayınca oluyormuş la. Tıkla tıkla tıkla. Müşteri biraz sinirlendi. Kardeşim ama yani daha yeni başladık. Uzun zamandır bu kadar iyi kahve içmemiştim. Ya arkadaşlar ben anlamadım. Ben bu kamerayı... Bir dakika, bir dakika. Ben bu kamerayı böyle alsam şeyler zor olur. Yani kötü görünür. Buraya alsam tarifler gözükmüyor. Allah Allah, ne yapacağım ya? Burada da Şey mesajlar gözüküyor. Neyse. Öyle olsun. İsmim kanal ismi gibi Aras Baba Pilot, şaka şaka. Aras dedim. Tanıştığıma sevindim Aras. Ben Teddy. Seni kahve şehrine hangi rüzgar attı? Bu arada arkadaşlar bunu hatırlarsınız belki. Bu iyi pizza güzel pizzadaki dilenci olması lazım. Senin yeni bir başlangıç. Değişiklik istedim. Yeni bir başlangıç için kahve şehrine geldim. Tamam. Güzelmiş ama kahve şehrine nasıl geldin? Arabayla mı uçakla mı yoksa buraya kadar yürüdün mü? Aynen kardeşim. Telefonumla mı? Paylaşımlı araç mı kullandım yoksa? Anladım. Pek sayılmaz diyeyim oğlum. Bilmiyorum ne diyorsun ya. Söylüyorum çünkü bugünlerde trafik hepten çıktı. Eskiden hiç böyle değildi. Tamam. İç çeker. Şu sıralar bütçem kısıtlı olduğu için afili şeylere gerek yok. Sadece gelip taşımak ve iyi şanslar dilemek istedim. Teşekkürler kardeşim. Günü kapattık. Yalnız dükkan iyiymiş ha. Evet. Birinci seviyeden ikinci seviyeye atladık. Devam ediyoruz. Aha, buz küpleri aldık. Kahve atmak için. İkinci gün. Aha. Coffee News Station. Kahve ana habere hoş geldiniz. En sıcak ve en iyi kahve haberlerinin tek adresiyiz. Günün bülteninde kasabayı çalkalayan yeni baristalara dair dedikodular var. Kah olarak kahvelerini tatmayı iple çekiyoruz. İyi kahve, güzel kahve. Yok kardeşim. Şey vardı ama iyi pizza güzel pizzada. Musa'nın sandalyeleri. Kaderin kilitleri. <laughs> Neyse. Geç kaldın barista. DKF sınavı DKF sınavı. Oğlum DKF sınamaları kardeşim şuna sınamaları deme ya. Seçmeleri de. Neyse. Yakında başlıyor. Ben hazırlık yapabilmek için kafemi tam 2 hafta önce açtım. Böyle garanticiyim. Ha, çok garanticisin ya. Biz yeni olduğumuz için kafelerimiz kontrol sürecinde. DKF hepimizi tek tek sınayarak şehrin kahve standartlarına uyup uymadığımızı belirleyecek. Kahvelerin... Oğlum kafeleri kahvelerin diye okuyorum ya. Kafelerin açık kalması sınamaya geçmemize bağlı. Vay be dedik. Kafe için isim düşündün mü?
Allah Allah. Aras Gillep. Yok yok, o şey olur. O saçma, bayağı saçma. Aras Kafe diyebilirim direkt ama Aras Kaf 31 nasıl? <sighs> Çok iyi bence. Bakın. Şöyle 31. Nasıl? Arkadaşlar bu kadar da abartmaya gerek yok bence. Çok abarttık. Aras Kafe yazdık. Dur oğlum. Tamam. Yanlışlıkla o hali var. Benimki de Karl's Kafe. Ben de Karl oluyorum. Pekala kardeşim. Kahve ile ilgili bilinebilecek her şeyi araştırıp öğrendim ben. Kahvenin ağaçta yetiştiğini biliyor muydun? Kahve çekirdekleri aslında meyvenin içindeki tohumlar oluyor. Ya kardeşim kısa kes şunu hadi ya. Karl mısın kimsin ya? Biliyordum kardeşim. İçeceklerinden de... Tamam. Ne dedi lan o? Espresso mu dedi? Tamam. Americano zannettim. Şöyle. Tam mükemmel yaptık. Bitti. Bunu buraya aldık. Atarlar. Al kardeşim. Keyfine bak. Nasıl? Etkilendim barista. Teşekkürler. Saat kaç? Çalışmak için kahve yaprağı kütüphanesinden yer ayırtmıştım. Ne? Çalışmak için kahve yaprağı mı? Bu kahve yaprağı. Bu da kahve yap... Neyse. Tamam. Güle güle kardeşim. Na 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 na. Karl mıydı o? Geçen gün onun kafesindeydim. Yeni bir baristaya göre bayağı iyi içecekler yapıyor. Ya oğlum kıskanmak gibi olmasın da ablacım yani. O yani boş ver ya. Gel bize gel ya. Sıkıntı değil yani. Ama bize gel yani ablacım. Biz Karl'la saplar geçeriz. Güzel diyelim. Seninkini de bir deneyelim. Deneyelim. Biz bir buzlu americano lütfen. Tamam kardeşim. Küçük bir bardakta espresso yapmaya başla.
Arkadaşlar kameradan göremiyorum ki ya. Oğlum ne oldu? Kahve azalmış. Ha. Arkadaşlar görsellerde gördüğüme göre şöyle yapacağız. Oğlum yanlış bir şey yapmayalım ya. Lan! Yanlış tuşa bastım. Biraz da soğuk su mu ekleyeceğiz? Var ya olduysa ben neyim ya? Olmadı da. Oha! Lan doğru yapmışım. Oha! İyi helal olsun. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi eğer videolar 50 like'a geçerse FNAF 2 oynayacağım. FNAF 2 oynayacağım. Vallahi billahi. Neyse. Yeni en sevdiğim barista sen olabilirsin. Tamam kardeşim, güzel. Bir dakika kardeşim. Şehirde yeni bir kafenin açıldığını duydum. Ya kardeşim. Al işte ya. La ben bunu nereye alacağım oğlum? Tam ortaya mı alayım ya? Şöyle. Hop. Tamam böyleyim. Şehirde yeni bir kafenin açıldığını duydum. Güzelmiş. Bir espresso alayım. Tamam kardeşim. Oyun ama iyiymiş ya. Ama biraz dur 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 oğlum. Yanlış yaptık da. Yani arkadaşlar zor tabi. Ama iyi pizza güzel pizza da çok kolay gibi geliyordu bana ya. Yani iyi pizza güzel pizza da güzeldi. Ama bu yani hem bence iyi, güzel hem de zorlayıcı oyunları severim. Buzlu su alayım. Kardeşim ya git bir tane şeyden al bakkaldan. Buzlu su yine şuna mı koyacağız ki?
Oldu herhalde. Buyur kardeşim. Oo, bu Efes. Ya bu kış günü sen ne yapacaksın ya? Şöyle bir maskemizi ayarlayalım. Aha, tam yağlı süt. Hadi bakayım. Arkadaşlar. Bir dakika. Lan. Tam devam et. Üçüncü gün mü diyeceğim mecbur. Çıkamıyor muyum ya? Tamam, bir dakika. DKF hakemleri seçildi. Bu yıl usta barista Max Schomer, tat profesörü Judy Bean ve kahve ünlüsü olan Oscar Bremen. Oscar Bremen yeni baristalarımızı sınamalarıyla terletecek. Kahve çekirdeği uzmanı Joe Kaldi bu yılki. Hani anlarsın ya. Sınamalarda bizimle olmayacak. Ama ona yurt dışındaki kahve tarımına yönelik araştırmada başarılar diliyoruz. İyi kahve, güzel kahve. Tamam. Bir dakika. Arkadaşlar. Bu videoda böyleydi. Üçüncü iki gün oynadık galiba. Ama ben eğlendim açıkçası. Arkadaşlar, dediğim gibi 50 like atarsanız FNAF 2 oynayacağım. Ve şöyle bir şey de var arkadaşlar. Eğer ki, bir dakika, burnumu kaşıyım. Yani eğer ki demeyeyim de hani 50 like gelirse ya da daha fazla gelirse arkadaşlar, bu ya da başka videolarıma maskeyi çıkartıp sadece gözlerim görünerek oynayacağım. Yani maske olmayacak burada, sadece bu olacak. Dediğim gibi arkadaşlar, bu videoda buraya kadardı. Hepinizi seviyorum. İstediğiniz etkinlikleri, sonra videoları, oyunları yorumlara yazabilirsiniz. Hepinizi seviyorum mümin kardeşlerim. Görüşürüz. Bam!